Simracing disiplin gerektiren bir e-spor ve gerçekten başarılı olmak için kendinizi bu işe adamak ve ciddi zaman ayırmak zorundasınız. Tabii şöyle bir gerçek var. Herkesin bu kadar vakti olmayabilir. Ama ne olursa olsun seviye fark etmeksizin herkesin hem sürüşünde hem de işe yaklaşımında yaptığı bir takım hatalar var. Ve biz de bu içerikte en çok karşılaştığımız 10 hatayı bir araya getirip bu hataların önüne geçmek için neler yapmanız gerekiyor onları anlatmaya çalışacağız. Daha çok uzatmayalım ve gelin şu 10 hataya bir göz atalım. Herkesin temelde yaptığı en büyük hata bilinçsiz sürüş, farkındalık. Şöyle oluyor. Bir araca biniyorsunuz, bir piste çıkıyorsunuz ve bilinçsiz bir şekilde gazlıyorsunuz. Aslında baktığınız zaman başsız tavuk gibisiniz. Konu değil arkadaşlar, konu şu. Aracın içinde olduğunuzu bilmelisiniz. Araca sizin hakim olduğunuzu bilip ona göre kullanmalısınız ve unutmayın ki araç pistin üstünde bir yer kaplıyor. Ve tabii ki amacınız asfaltın üstünde kalmak ama ne olursa olsun aracınızı tanıyın, limitlerini bilin ve ona göre kullanın. Şu farkındalık oluşması lazım. Önünüzü, sağınızı, solunuzu, arkanızı, aynanızı iyi kullanabilmeniz lazım. Pisti tek başınıza olduğunuzdan sorun değil. Bir tek işte pist, çimen, bariyer, kum havuzu falan var ama yarıştığınız zaman başka insanlarla, başka pilotlar veya başka araçlar da pistin üstünde olduğu zaman o zaman işte gerçekten diğer araçlar size kıyasla nerede, işte önünüzde mi, arkanızda mı, sağınızda mı, solunuzda mı, onu gerçekten bilerek sürmeniz lazım. Kısacası arkadaşlar, aracınızın pist üstündeki fiziksel limitlerini ve bir nevi fiziksel kabiliyetlerini bilmeden, öğrenmeden lütfen özellikle online yarışlara katılmayın. Çünkü şöyle bir gerçek var. Ne zaman ki rating sistemi olan veyahut herhangi bir puanlama sistemi olan bir yarışmaya, online yarışmaya katıldığınız zaman ve bu tür hatalar yapmaya başladığınız zaman işte o zaman puanınızı negatif bir şekilde etkiliyor. O yüzden lütfen aracınızı iyi tanıyın. Diğer bir klasik hata ise ileriye bakmamak. Bir nevi anı yaşamak, önüne bakmak. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek var. Araç her daim yüksek süratle ilerliyor ve siz sırf önünüze bakarsanız ileride olan biteni kestiremeyeceksiniz, bilemeyeceksiniz. O yüzden yapmanız gereken şey şu. Ben aslında hiç önünüze bakmayın demiyorum. Tabii ki bakacaksınız ama aynı zaman ileriye de bakacaksınız. İşte ileriye bakmak şöyle bir şey. İşte fren noktanı belirleyeceksin, dönüş noktanı belirleyeceksin, apex noktanı belirleyeceksin. Bununla beraber apex'ten çıkarken virajın çıkışında nereye açılmam onu bileceksin. Hatta hatta önünüzde bir araç varsa onu kollayacaksınız. Yani ileriye bakmak aslında bir nevi önceden hesap yapıp ona göre bir sonraki hareketini veya hamleni yapmaktır. Bu tabii aslında kolay bir şey değil ama gerçek anlamda yapmanız gereken şey şu.
Hem önünüze bakmak hem ileriye bakmak. Yani önünüze bakarken bir nevi aslında evet ben işte fren noktama geldim, evet ben dönüş noktama geldim, evet ben apex noktama geldim ama bir anda o esnada onu onayladıktan sonra hemen bir sonraki hamle için ileriye bakmak gerekiyor. O yüzden arkadaşlar ileriye bakmayı sakın unutmayın. Diğer karşılaştığımız bir hata ise pisti doğru kullanmamak. Şimdi pisti en hızlı şekilde dönememek için sonuçta bir yarış çizgisi diye bir tabir var. İşte klasik işte viraja gelirken virajın dışında olun, içeri açılın, daha sonra tekrar dışarı açılın vesaire vesaire. Ve tabii pistten piste, araçtan araca bu ideal yarış çizgisi hatta sürücüden sürücüye bile değişebiliyor. Ama aslında temelde yapmanız gereken şey yarış çizgisini bilmek. Yani o kurallara nispeten uyabilmek. Bununla beraber tabii ki yarış çizgisini biliyorsanız pistin bütün genişliğini kullanmaya çalışın. O yarış çizgisini veya o aracın gittiği trajektuarı, istikameti genişletin, büyütün ki araç hızlanabilsin. Tabii ki yine istisnai durumlar elbette ki var ama genel olarak pistin bütün genişliğini kullanmalısınız. Pisti tanımak için de aslında yapabileceğiniz bazı şeyler var. Mesela yarış çizgisini açabilirsiniz. Eğer ki yarış çizgisini veya yarış çizgisini bulma konusunda sıkıntı yaşıyorsanız, kendinize o konuda güvenmiyorsanız oyunun size sunduğu yarış çizgisini açın ve size bu bir referans olsun. Yani referans olsun derken sonuçta her sürücünün sürüş karakteristiğine göre, her aracın sürüş karakteristiğine göre bu çizgi 3 aşağı 5 yukarı değişebilir. Hatta bazı çizgilerde size nerede frene basmanızı ve nerede gaza basmanızı renk koduyla söylüyor ama tekrar bunu üstüne basa basa söylüyorum. Bunlar sadece sizin için bir referanstır. Size öncü olmak içindir. Daha sonrasında işte kendi sürüşünüzü iyileştirdikçe muhtemelen bu çizginin ilerisine gitmeye çalışacaksınız. Bir sonraki hata benim şahsen görmekten rahatsızlık duyduğum bir hata. Evet arkadaşlar, yanlış direksiyon hareketleri. Burada fazla agresif oluyorsunuz bazen ve gereğinden fazla direksiyon hareketi yapıyorsunuz. Yani hep aç kapa, aç kapa, aç kapa. Yani altınızda zaten bir grip var. O gribi bilerek, o gribe göre zaten direksiyon hareketlerini yaparsanız gereksiz kayma açısı, gereksiz kaymalar falan üretmeden çok daha nazik dönebilirsiniz. Şimdi şöyle bir gerçek var. Hani bir GT3, bir GT4 aracının bir single seat veya en azından yüksek downforce'lu bir araca kıyasla yapılması gereken direksiyon hareketleri tabii ki farklı. Şimdi işte GT4 araçları pek, yani en azından bir yüksek downforce'lu bir araca kıyasla o kadar çok tutunmuyor. O yüzden biraz daha grip arayışı içerisindeyiz. Biraz daha süzülen arabayı, kayan arabayı tutmak için biraz hamle yapıyorsunuz ama işte bir Formula 1 veya bir Formula 2 tarzı veya bir LMP1 aracı tarzı bir araç kullandığınız zaman işte o zaman gerçekten direksiyon hareketiniz çok kararlı olması lazım ve olabildiğince az fıtı fıtı dediğimiz tabirle, işte bu aç kapa aç kapa tabiriyle olmaması lazım. O yüzden arkadaşlar lütfen direksiyon hareketlerinde Tek hamle yapmaya özen gösterin. Yani tek büyük hamle. Bu ne demek? Viraja girirken bir kere kapayın ve düzlüğe doğru çıkarken bir kere açın. Kapa aç, kapa aç değil, kapa ve aç. Ha bir de unutmadan şöyle bir şey var. Hep aç kapadan bahsediyoruz ama aslında açıp kaparken bir nevi açma ve kapama süreti de var. Yani kısacası hep şunu izah etmeye çalışıyorum insanlara. Direksiyonu çevirirken yedirerek çevirmeye çalışın. Altındaki gribi hissederek çevirmeye çalışın. Çünkü siz bir anda hızlı çeviriyorsanız demek ki altınızdaki gribi yok etmek ve koparmak için aslında bir sebep arıyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. O gribi, o tutunmayı koparmayın. O yüzden direksiyonunuzu yedirerek nazikçe çevirin. Şimdi sırada muhtemelen herkesin yaptığı bir hata, belki de en zor hamlelerden bir tanesi olabilir. Evet arkadaşlar, yanlış frenaj. Fren pedalını yanlış kullanmak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Geç fren yapmak her zaman en hızlısı değildir. Herkes çünkü şuna takık. Nerede frene basıyorsun? Kaçta frene basıyorsun? Daha geç frene basmaya çalışıyor herkes. Yani aslında olay o değil. Unutmayın ki bir viraja gelirken bir acil durum veyahut işte önünüzde bir birisi çıkar gibi frene basmıyorsunuz. Acil bir şekilde aracı 0 kilometreye indirmeye çalışmıyorsunuz. Yapmanız gereken aslında oradaki şey viraja girerken veya viraj için gereken minimum sürate indirip ondan sonra homojen bir şekilde, iyi bir şekilde veya en iyi şekilde tekrar hızlanmaktır. Çok geç frene basıp bodozlama, yani tam %100 frene basmayın lütfen. Her zaman ne diyoruz? Doğru frenaj noktasını seçin ve progresif yedirerek frene basın ilk başta. Tabii ki sonuçta kısa bir süre içerisinde belki %80, %90'lara çıkacaksınız en azından fren seviyesi olarak. Ama unutmayın ki viraja gelirken yavaş yavaş ayağınızı frenden çekmelisiniz ki araç ona göre kendi dengesini sağlasın. Siz yavaşladıkça aracın bir nevi taşıdığı momentum lastiklerin kilitlemesine sebep olacaktır ve her zaman diyoruz kilitleyen lastik, kayan lastik tutunmuyor. O yüzden lütfen lütfen frenaj yaparken modülasyona çok ama çok özen gösterin. Tabii şunu da eklemek istiyorum. Evet, modern GT3, GT4 araçlarında ABS var ama unutmayın ki ABS'yi ne kadar çok devreye sokarsanız o kadar çok kayma ihtimaliniz de var. Şimdi dersiniz ki evet ben ABS'ye güveniyorum, o yüzden bodozlama frene basıyorum. Ama yok, eminim ki, şunun üstüne basa basa söylüyorum, eminim ki siz yine ABS'siz gibi veya ABS'ye çok güvenmeyerek gerekli fren modülasyonu yaparsanız gerçekten virajın içerisinde daha iyi sürat taşırsınız ve hakikaten gerçekten aracı daha iyi yavaşlatırsınız. Eğer ki bu konuda sıkıntı yaşıyorsanız ABS seviyesiyle oynayarak, işte artırarak ve azaltarak en azından kendinizi bu konuda deneyebilirsiniz.
Herkesin en çok sevdiği ve bir an önce yapmak istediği şey gaza basmak, erken hızlanmak. Ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bu tamamen yanlış bir hızlanmaya sebep olabilir. Aynı direksiyon hareketleri gibi, aynı frene basma gibi. Bunun da nazik bir şekilde yapılması lazım. Bunun da aslında aracın altınızdaki gribi hissederek yapmanız lazım. Kısacası bir anda gaza basarsanız şunun olma ihtimali var. Önden çekerse ön lastikler havalanır ve aracın önü havalanır, ön lastikler kaymaya başlar ve bir nevi virajın dışarına doğru kayarsınız. Arkadan çekerse eğer ki lastik tutuyorsa o esnada gaza basarsanız aracın arkası oturur, önü havalanır ve önden kayarsınız, yine dışarı çıkarsınız. Ama aracın arkası arka lastikleri tutmuyorsa ne olacak? Arkası bir nevi sarmaya başlayacak, aracın arkası kayacak ve spin atacaktır. Bu işin bir nevi zamanlaması ve altınızdaki gribi bilerek kullanmanızdır. Ama şöyle bir yanlış da yapıyor insanlar. Erken gaza basıp fark ediyor ki daha sonra çok erken gaza bastım, ayağımı gazdan çekeyim. O zaman ne oluyor? İş işten geçiyor. Senden daha iyi virajdan çıkan veya daha doğru zamanda gaza basan kişi senden daha erken çıkıyor. Kısacası arkadaşlar, bir kere yavaşlıyorsanız bir kere de hızlanmaya çalışın. Yani virajın içerisinde bas çek, bas çek, bas çek değil. Yani yavaşladıktan sonra bekleyin, bekleyin, bekleyin ve progresif bir şekilde gaza basarak hızlanmaya çalışın. Şimdi diyeceksiniz ki hep sürüş tekniklerinde yapılan hatalardan bahsettim ama bir sonraki bahsedeceğim hatalar aslında sim racing'e yaklaşımınız ve bakış açınızla yapılan hatalar. Diğer bir klasik hata, özellikle sim racing'e yeni başlayanların yaptığı bir hata, en hızlı arabayla başlamayın. Arkadaşlar, belki işte o simülasyon oyununu yeni indirdiniz. Aracı tanımıyorsunuz. Pisti tanımıyorsunuz belki. Hatta size simülasyonun sunduğu fizikleri bile belki bilmiyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz? En yüksek beygirli, en hızlı arabayla sürüşünüze başlamak istiyorsunuz. Hayır arkadaşlar, bunu kesinlikle yapmayın. Daha yavaş arabalarla, hatta belki daha hafif, daha kıvrak, daha yönetmesi, kontrol etmesi daha kolay araçlarla başlayın ki en azından işte aracın fiziğini, pisti, oyunun kendisini tanıyın. Daha sonrasında kademeli bir şekilde daha hızlı, belki daha ağır, belki daha az yol tutan, daha kontrol etmesi daha zor araçlarla en azından sürüşünüzü ilerletmeye çalışın ki Formula tip araçları geldiğin zaman sürüşünüzü daha sorunsuz, daha kusursuz ve istikrarlı devam ettirebilin.
Karşılaştığımız diğer bir konu ise arkadaşlar, ilk etapta hemen setup değiştirmeyin. Aracı, pisti tanıyın. Onlarca, yüzlerce tur atın ki tam olarak siz araçtan ne istiyorsunuz, aracın nerede zaman kaybettiğini düşünüyorsunuz ve ona göre nasıl değiştirebilirim mi yakalamadan, düşünmeden, oluşturmadan, yapmadan lütfen hemen setup işine girmeyin. Çünkü şöyle bir şey oluyor. İşte en hızlı yapılan zamanlardan 3 saniye, 5 saniye yavaşım, nasıl hızlanacağım? Sorun bende olamaz. Hayır arkadaşlar. Yani herkes her daim kendisini ilerletebilir ve bu sonuçta zaman gerektiren bir şey. Baktınız ki daha kendinizi ilerletemiyorsunuz veyahut belki aracın limitine, aracın artık sınırlarına doğru geliyorsunuz. O zaman belki başlarsınız ufaktan setup yapmaya ve en azından aracın ayarlarını değiştirmeye. Ya tabii bunu yaparken bile ufak ufak değiştirin. Yani lastik değiştirin, sırf lastik değiştirin. Belki hani veya anti-roll bar veya işte viraj demiri, yay, damper neyse ufak ufak değiştirin. Bir anda büyük değişiklikler aramayın. Eğer ki büyük değişikliklerle beraber çok parametre değiştirirseniz kaybolma ihtimaliniz çok ama çok yüksek. Kısacası aracınızı çok iyi tanımadan, pisti sökmeden, hakikaten kendi ve aracınızın limitini bulmadan lütfen setup işine girmeyin. Evet, şimdiki hata biraz heyecanlı arkadaşlara geliyor. Klasik her zaman yarışlarda gördüğümüz şey, yarış ilk virajda kazanılmaz arkadaşlar. Bunu lütfen bilin ve bunu kendinize tekrarlayın. Yarışın uzunluğuna göre kendinizi kollayın ve ona göre yönetin. Eğer ki bir endurance yarışıysa, yani ilk virajdan hamle yapmanın pek bir anlamı yok. Ama hani hakikaten bir sprint yarışıysa, işte belki bir tur, iki tur, üç tur, beş turluk bir yarışsa o zaman belki biraz daha risk almanız normal. Ama unutmayın ki geçiş yaparken bile aslında aldığınız riski gerçekten iyi hesaplamalısınız. Yani şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki bir virajda geçme hamlesi yapmayı düşünüyorsanız aslında bu hamleyi siz 2-3 viraj öncesinden hesaplayıp aslında uygulamaya başlıyorsunuz. Yani bir anda dive bomb yapıp veya bir anda çok geç frenajla bodozlama girip geçmektense daha önceki virajlarda kendinizi ileride yapacağınız veya 3 viraj sonraki yapacağınız hamle için hazırlayın. Özetle yarış içerisinde kendinizi kollayın ve sabırlı olun.
Başka sıkça karşılaştığımız ve gördüğümüz bir hata, erken pes ediyorsunuz. Arkadaşlar hemen pes etmeyin. Videonun da başında söylediğim gibi sim racing disiplin gerektiren bir spor. Kendinizi bu işe adamalısınız ve zaman ayırmalısınız. İlk aşamada yavaşsanız hemen pes etmeyin. Antrenman yapın, kendinizi iyileştirin, öğrenin. Kendinize ne katabilirsiniz? Yani bu sırf belki kendi kendinizi geliştirmek değil. Diğer insanlar ne yapıyor? Onlara bakın. Video inceleyin. Bilen insanlarla konuşun. Bilgi alışverişinde bulunun. Ama ne olursa olsun eğer ki hedefinize ulaşmak istiyorsanız gerçekten bu işe zaman ayırmak zorundasınız ve gerçekten bir nevi adamak zorundasınız. Yani bir dedikasyon var işin içinde ve bunu ancak ancak gerçekten doğru antrenmanla, doğru yönlendirmeyle en iyi şekilde yapabilirsiniz. Tabii şimdi şunu düşünüyorsunuz. Bundan daha çok hata var. Tabii ki daha çok hata var ama biz sizler için en çok gözlemlediğimiz, en çok karşılaştığımız, hatta en çok şikayet unsuru olan bu 10 hatayı sizler için derledik ve anlatmaya çalıştık. Umuyorum ki bu içerik her seviyedeki sim racer'a rehber niteliğinde eğitici bir video olmuştur. O yüzden arkadaşlar eğer ki beğendiyseniz beğen tuşuna basın, abone değilseniz lütfen abone olun. Yeni aktifleşen katıla bir göz atın ve her zaman dediğimiz gibi simle kalın, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bye bye.